Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Domatesleri anında canlandıran bu gübre tarifi ile domates fideleriniz çok çabuk büyüyecek ve bol bol ürün verecektir. Bu gübre bunu nasıl başarıyor ve nasıl hazırlanıyor? Gelin birlikte izleyelim. Bir önceki videomuzda bodur çeri domates tohumlarımızı viyole nasıl yerleştirdiğimizi ve çimlendirirken neler yapılmalı, çimlendirme toprağının içeriğinde nelerin olması gerektiğini anlattık. Çimlendirme sürecinde kullanılan sıvı gübrenin bile fidelerin sağlıklı gelişimindeki önemi inkar edilemeyecek kadar büyüktür. Çimlendirme sürecinde su buharının kaybolmamasını ve çimlendirme sıcaklığını 20-22 derecede standart tutunca kısa sürede domateslerimiz çimlendi. Şimdi bu fidelerin güçlü ve hızlı büyümesini destekleyelim ki domates fidelerimiz hastalanmadan sağlıklı bir şekilde bol bol ürün versin. Bunu da eskiden okullarda kullanılan bu tebeşir ile sağlayacağız. Evet, içeriğinde kalsiyum sülfat bulunan bu tebeşiri bir kasenin içerisine kazıyarak toz haline getirin. İçerisine biraz su ekleyip karıştırın. 2 mililitre, 2 santimetre küp yani 21 gram kısaca bir tatlı kaşığına denk gelecek şekilde alın. Her bir fideye bu miktarı boşaltın. Toprak içerisinde bitkilerin büyümesi için gerekli olan birçok farklı vitamin ve mineral vardır. Kalsiyum da bunlardan biridir. Ancak bitki büyüdükçe bu mineraller azalmaya başlar. İşte burada en önemli minerallerden biri olan kalsiyumu geç olmadan biz desteklemeliyiz ki toprağın yapısını iyileştiren kalsiyum aynı zamanda bitkinin güçlü hücre duvarı oluşturmasına da yardımcı olsun. Bu sayede bitki daha hızlı ve güçlü bir şekilde büyür. Peki domates fidesini saksıya dikerken neler yapmalıyız ki yaz boyu domates toplayalım? 10 litre bitki toprağını bir kaba boşaltın. İçerisine doğal mineraller ekleyeceğiz. Bu sayede toprağımız zenginleşecek. Bunu yapmazsak saksıda sebze yetiştirmek riske girer. Bir su bardağı perlite ekleyin. Bir çay bardağı Hindistan cevizi torfu ekleyin. Bunlar kök gelişimini destekler ve toprak nemini muhafaza eder. Bir çay bardağı vermikülit ekleyin. Su drenajını arttırır ve bu sayede bitki büyümesini zenginleştirir.
Leonardit ekleyin. Leonardit mineralinden yapılan bir gübre türüdür. Bu gübre toprağa besin sağlayarak toprak sağlığını destekler. Bu sayede bitki büyümesini iyileştirmeye yardımcı olur. Bunları iyice karıştırın. Birazdan eski saksı toprağına ekleyeceğiz. Geçen sene domates yetiştirdiğimiz saksımızın toprağını kullanacağız. Yeni toprak almak yerine bu toprağı zenginleştireceğiz. Saksının yarısına kadar eski toprak var. Bunun üstüne Hindistan cevizi torfu ekleyin. Bu seviye fidelerin köklerine denk gelecek. Üstüne leonardit ekliyoruz. Bu ürünü belediyenin çiçek satan mağazalarında veya eski adıyla 1 milyonculardan ya da internetteki satıcılardan temin edebilirsiniz. Yaptığımız bu işlemler sayesinde piyasada yüksek rakamlara satılan bitki topraklarından çok daha kaliteli bir toprağımız oldu. Eski toprağımızı zenginleştirdiğimize göre az önce hazırladığımız toprak karışımı ile saksının tamamını doldurabiliriz. Şimdi tohumdan çimlendirdiğimiz fidelerimizi kaplarından çıkaracağız. Köklerinin zarar görmemesi için önce toprağını ıslatmalıyız. Bunu satın aldığınız fidelerde bile yapmalısınız. Yapmazsanız kılcal köklere zarar verebilirsiniz. Bir kaşık yardımı ile fideyi toprağıyla birlikte kabından çıkarıyoruz. Bir gözde iki tohum birden çimlendirdim ve ikisi de gayet sağlıklı. Toprağını ıslattığım için de fideleri birbirinden ayırırken sıkıntı yaşamayacağım. Fideleri hazırladığımıza göre saksıya dikimine geçebiliriz. Siz de satın aldığınız fideleri bu teknikle saksılara dikebilir ve küçük alanda birden fazla fide yetiştirebilirsiniz. Fideyi yerleştireceğiniz deliği açın. Fidenin köklerine antioksidan özelliğe sahip toz tarçın serpin. Fidenin dibindeki ilk iki küçük yaprağı koparın. Kalan yaprakların hizasına kadar tamamen gömün. Bu ilk iki yaprak çimlenmenin başlangıcındaki yapraklardır. Üçüncü yaprak ve diğerleri çıktıktan sonra bu ilk iki yaprağa ihtiyaç yoktur. Bunları koparın ve üçüncü yaprağa kadar fideyi toprağa gömmeye devam edin. Toz tarçını mutlaka kullanın. Bunun sayesinde kökler hızlı gelişecek ve kemirgenleri uzaklaştıracaktır.
Şimdi fidelerimizin capcanlı kalmasını sağlayacak olan kalsiyum desteğine gelelim. Domates, salatalık, biber gibi birçok bitkiyi coşturacak tarifi hazırlayalım. Yarım tebeşiri bir kaba rendeleyin ve içerisine 1 litre su doldurup iyice karıştırın. Toprağın kabul edeceği forma getirmeliyiz. Bu karışımla bitkilerdeki hücre duvarları güçlenir. Bu sayede yeşil yapraklı salon bitkilerini, çiçekli dalları veya meyve veren ağaçları toksit bileşenlerin zararlı etkilerinden korumayı sağlar. Kalsiyum ayrıca bitki içinde oluşan biyolojik reaksiyonlarla ilgili gereken enzimleri aktive eder. Böylece bitkinin sağlıklı büyümesini destekler. Özellikle bitkinin ilk büyüme aşamalarında kalsiyum büyük rol oynar. Yüzeye uygulanan kalsiyum sülfat toprağa iner ve kök büyümesinin artmasına neden olur. Bitki besin elementlerinin alımını hızlandırır. Bünyesinde bulunan kükürt sayesinde verim artışı sağlar. Ürün kalitesini arttırırken ürünlerde raf ömrünü de uzatır. Mahsullerde minimum %20 civarında verim artışı sağlar. İçeriğindeki kükürt sayesinde bitkilerin hastalık ve zirai zararlarına karşı direncini artırır. Bitki yetiştirmek bazıları için toprağa dik, kendiliğinden büyür düşüncesinde olsa da aslında öyle değildir. Bitkinizin ne zaman ne istediğini bilmelisiniz. Domatesin çiçek açıp meyve vermesi için fosfora ihtiyacı olduğu gibi. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu paylaşın ki herkes görsün ve altına yorum yapın. En azından basit bir teşekkür veya bir öneri gibi geri bildirim yazın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma yeni geldiyseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz olarak abone olup zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Beni takip etmeye devam edin. Daha sağlıklı bitkiler yetiştirmek için temel bilgileri birlikte uygulayalım. Bitkilerimize ne zaman hangi minerali vermeliyiz? Yaprak rengine göre hangi bitki neyi ister? Videolarımda bunları sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.